Sevgili arkadaşlar, Yok Böyle Bir Ders kanalı yeni projelerle bir arada olacak sizinle. Bakın, öncelikle dokuzuncu sınıf matematik videoları çekeceğiz. Ve yani sekizde bizimle birlikte olan arkadaşlar dokuzuncu sınıfta öncelikle matematik videoları, daha sonra öbür dersler gelecek. Ama matematik videolarına sizi bırakmıyoruz ve devam ediyoruz. Bundan sonra dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta, on birinci ve on ikinci sınıfta e, sizlerle birlikte biz de dokuzuncu sınıfı, onuncu sınıfı, on birinci sınıfı, on ikinci sınıfı sizlerle tamamlayacağız. E, konuların tamamını çekeceğiz arkadaşlar. Bunu bilin. Ayrıyeten bir de Yok Böyle Bir Ders kanalı önümüzdeki sene Y G S öğrencileri ve L Y S öğrencileri için e, videolar çekecek. Ve bundan sonra kanalımız e, yeni bir kanalla, yani Yok Böyle Bir Ders e, Y G S L Y S kanalıyla sizlerle birlikte olacak. O on ikinci sınıf, yani üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere. Bize abone olmayı unutmayın.